Hiç tek bir anın bir hayatın gidişatını nasıl tamamen değiştirebileceğini düşündünüz mü? Kaderin bazen bizi tam olarak olmamız gereken yere yerleştirdiğini, nedenini bilmesek bile. Ben bunu bizzat yaşadım ve bugün sizlerle, genç bir Türk oyuncusunun sadece hayatımı değiştirmekte kalmayıp, futbolda rekabetin anlamını nasıl yeniden tanımladığının hikayesini paylaşacağım. Madrid'de güneşli bir pazar öğleden sonrasıydı. Santiago Bernabéu Stadyumu'nun titreşen havası etrafımda atarken, Atlético de Madrid'in kırmızı beyaz atkısını boynuma yerleştiriyordum. Adrenalin damarlarımda akıyordu, Madrid derbisiydi, şehrin en önemli klasiği. Benim adım Miguel Sánchez, 45 yaşındayım, tarih öğretmeniyim ve kendimi bildim bileli koyu bir Atlético taraftarıyım. O gün, tüm derbilerde olduğu gibi, Real Madrid'i temsil eden her şeye karşı tezahürat yapmaya hazırlanmıştım. Stadyum tamamen doluydu, kaynamak üzere olan bir duygu kazanı gibiydi. Churros ve kahve kokusu, yeni biçilmiş çimin benzersiz kokusuyla karışıyordu. Deplasman tribününde yerimi alırken, o yaz öğleden sonrasının boğucu sıcaklığının maç için olan heyecanımı artırdığını hissediyordum. 14 yaşındaki oğlum Lucas yanımdaydı, deplasmanda ilk derbi deneyimini yaşıyordu. Sahayı izlerken gözleri heyecanla parlıyordu, muhtemelen bir gün orada oyuncu olarak bulunmayı hayal ediyordu. "Va, Arda Güler bugün oynayacak mı sence?" diye sordu Lucas, sesinde anlamamazlıktan geldiğim bir hayranlıkla. Hayal kırıklığıma sebep olarak, oğlum Atletico'ya olan bağlılığımıza rağmen, Real Madrid'in genç Türk oyuncusuna karşı açıklanamaz bir hayranlık besliyordu. "Umarım oynamaz," dedim alaycı bir gülümsemeyle. "Çocuğun yeteneği olabilir ama o bir merengue. Bugün onların kaybettiğini görmek için buradayız." O 19 yaşındaki gence karşı tamamen rekabete dayalı bir antipati beslediğim, birkaç saat içinde hayatımın en önemli kişisi haline geleceğini bilmiyordum. Maç elektrik yüklü başladı. İlk 15 dakika Real Madrid'in hakimiyetindeydi, ancak bizim Atletico'muz geleneksel Colchonero mücadelesiyle savunuyordu. İşte o zaman göğsümde bir rahatsızlık hissettim, büyük bir şey değil, diye düşündüm, muhtemelen maçın stresi. Görmezden geldim. 23. dakikada, Arda Güler orta sahada topu aldı ve fiziğe meydan okuyan bir hareketle, 3 savunmacıyı geçtikten sonra ceza sahası dışından muhteşem bir gol attı. Stadyum beyaz bir coşkuyla patlarken, biz Atleticolar koltuklarımızda çöküyorduk. Hain Lucas, bana kınayıcı bir bakış atmama neden olan hayranlık dolu bir vay nidası tutamadı. Göğsümdeki rahatsızlık artıyordu, şimdi sol koluma yayılan keskin bir acı.
Alnımdan soğuk ter akıyordu. "Baba, iyi misin?" Lucas'ın sesi, yanımda olmasına rağmen uzaktan geliyormuş gibiydi. Dünya dönmeye başladı ve her şey kararmadan önce hatırladığım son şey, kulaklarımdaki sağır edici bir uğultuydu. Kısmen bilincimi geri kazandığımda, tribünün beton zemininde yatıyordum. Endişeli yüzler etrafımı sarmıştı ve aralarında, tam bir şaşkınlıkla, Arda Güler vardı. Genç Türk, gol attıktan sonra maçı durdurmuş ve deplasman tribününde yaşanan karmaşayı görünce yardım etmek için koşmuştu. Hakem maçı durdurmuştu. "Ona alan açın. İlk yardım eğitimi aldım," diye bağırıyordu Güler, güçlü bir Türk aksanıyla İspanyolca olarak meraklıları uzaklaştırarak. "Defibrilatörü olan var mı?" Yarı bilinçli anlarımda, rakip takımın formasını giyen o 19 yaşındaki çocuğun, tıbbi ekipmanı getirmelerini emrederken ve hayati belirtilerimi kontrol ederken inanılmaz bir şekilde izledim. O anda yoğun ve odaklanmış gözleri forma renklerini görmüyordu, sadece tehlikede olan bir insan görüyordu. "Dayanın, beyefendi. Yardım geliyor," diyordu, elimi hayata bağlayan bir sağlamlıkla tutarak. "Oğlunuz burada, bizimle kalın." Lucas yanımda ağlıyordu, dehşete düşmüştü. Bundan sonra olanlar hafızamda bulanık bir leke gibi, defibrilatörün gelişi, Güler'in elektrotları göğsüme bir profesyonelin hassasiyetiyle yerleştirmesi, elektrik şokunun vücudumdan geçmesi. Daha sonra, doktorlar ciddi bir kalp krizi geçirdiğimi ve ilk dakikalardaki müdahalenin hayatta kalmam için kritik olduğunu söyleyecekti. "Çekilin," diye bağırdı Güler, kelimenin tam anlamıyla kalbimi yeniden başlatan şoku uygulamadan önce. Stadyumda zaman askıya alınmış gibiydi, 85 bin kişi mutlak bir sessizlik içinde, rakipler tanımadıkları birinin hayatı için birleşmişti. Nihayet beni hastaneye götürmek için ambulans geldiğinde, Güler beni sağlık görevlilerine teslim edene kadar yanımdan ayrılmadı. Sahaya dönmeden önce eğildi ve sadece benim ve Lucas'ın duyduğu bir şey söyledi: "Futbol sadece bir oyun. Önemli olan hayat. Maç biter bitmez hastanede olacağım." Sonraki saatler, testler, doktorlar ve beni neredeyse alıp götüren akut miyokard enfarktüsü teşhisiyle dolu bir kasırgaydı. Makineler ve ilaçlar arasında mücadele ederken, rekabetin görünmez bariyerini aşarak bir Atlético taraftarının hayatını kurtaran beyaz formalı genç adamı düşünmeden edemiyordum. Ve şaşırtıcı bir şekilde sözünü tuttu. Maçtan sonra, olaydan sonra takım ivmesini kaybedince 1-1 berabere biten, Arda Güler hastanede göründü, hala terli ve gözle görülür şekilde yorgun maç formasıyla, ama durumumu kontrol etmeye kararlıydı. "Nasıl?" diye sordu eşim Ana'ya, Lucas'la bekleme salonunda beklerken.
Durumu stabil. Doktorlar hızlı müdahale olmasaydı. Sesi titredi, cümleyi tamamlayamadı. Güler sonunda odama girdiğinde, alışılmadık bir şey oldu. Miguel Sánchez, 40 yılı aşkın süredir Atlético Madrid'in fanatik bir taraftarı, göğsünde Real Madrid arması taşıyan o Türk çocuğunu görünce gözlerimden yaşlar aktığını hissettim. "Teşekkür ederim," diyebildiğim tek şey buydu, sesim kısık ve zayıftı. Gülümsedi, rekabeti aşan samimi bir gülümseme. "Teşekkür edecek bir şey yok. Herkes aynısını yapardı. Ama bu doğru değildi. Herkesin onun yaptığını yapmak için eğitimi, soğukkanlılığı veya cesareti olmazdı. O anda, Güler'in yıllar önce Türkiye'de altyapıdaki bir takım arkadaşının nöbet geçirdiğine şahit olduktan sonra yoğun bir ilk yardım kursu aldığını öğrendim. O zamandan beri, bu bilgiyi kişisel bir sorumluluk olarak taşıyordu. "Neden umursadın? Rakibin renklerini giyiyordum," diye sordum, hala anlamaya çalışarak. Güler yatağın kenarına oturdu, gözleri 19 yaşından çok daha fazla olgunluk gösteriyordu. "Sahada rakibiz. Onun dışında sadece aynı tutkuyu paylaşan insanlarız. Babam bana her zaman bir insanın gerçek karakterinin işler kolay gittiğinde değil, zorluklar ortaya çıktığında gösterildiğini öğretti." O gece, Güler ailemle konuşurken, onun hakkında herhangi bir röportaj veya dergi profilinin ortaya çıkardığından daha fazlasını öğrendim. Türkiye'deki günleri, mütevazı çocukluğu, yeterli tıbbi bakım eksikliğinden yakın bir arkadaşını kaybetmesi ve bunun hayat kurtarmak için beceriler öğrenme kararlılığını nasıl şekillendirdiği hakkında bilgiler edindim. Olanların haberi hızla yayıldı. Ertesi sabah, İspanyol ve uluslararası gazeteler, Güler'in bir Atlético taraftarına defibrilatör uygularken fotoğraflarını yayınladı. Manşetler şöyle yazıyordu: "Bir oyuncudan daha fazlası, Güler tam derbi sırasında rakip taraftarın hayatını kurtardı." Bu jest, şiddet ve hoşgörüsüzlükle sık sık lekelenmiş bir spor olan futbolda derinden bir şeye dokunmuştu. Ancak bu hikayenin gerçek etkisi henüz başlıyordu. Hastanedeki iyileşme sürecim boyunca sadece Atlético taraftarlarından değil, aynı zamanda Real Madrid taraftarlarından da ziyaretler aldım. Normalde aynı masaya oturmayacak insanlar şimdi Güler'in gösterdiği insanlık örneğiyle birleşerek aynı alanı paylaşıyorlardı. Bir hafta sonra, taburcu olduğumda, Atlético Madrid'in halkla ilişkiler departmanından gelen bir telefonla şaşkına döndüm. Atletico'nun Metropolitano Stadyumundaki bir sonraki ev maçında özel bir anma törenine katılmayı kabul edip etmeyeceğimi öğrenmek istiyorlardı.
Bana tam ayrıntıları vermeden, sadece Madrid rekabeti tarihinde benzeri görülmemiş bir şey olacağını belirttiler. Ya Arda Güler'i misafirim olarak getirmek istediğimi söylersem, diye sordum, yarı şaka tonuyla. Hattın diğer ucundan kısa bir sessizlik, ardından, aslında, Bay Sánchez, fikir zaten buydu. Ertesi pazar, hala zayıf ama kararlı, Lucas'a dayanarak Metropolitano'nun çimlerine girdim. Stadyum doluydu, normalde Real Madrid ile bağlantılı herhangi bir figürü korkutacak kırmızı ve beyaz bir deniz. Ancak Arda Güler, beyaz üniformasını değil, yarısı Atletico, yarısı Real olan özel bir tişört giyerek girdiğinde, olağanüstü bir şey oldu. Colchonero taraftarları kulakları sağır eden bir alkışla ayağa kalktı. Tribünlerden pankartlar uzanıyordu, bazı kahramanlar beyaz giyer ve futbol birleştirir, ayırmaz. Atlético de Madrid başkanı bir mikrofonla yaklaştı. Bugün, tarihi bir geleneği kırıyoruz. İlk kez, Metropolitano Stadyumu bir Real Madrid oyuncusunu onurlandırıyor. Arda Güler bize renkler ve armaların ötesinde insanlık olduğunu hatırlattı. Bizden birini kurtaran kahramanca davranışının tanınması olarak, Atlético de Madrid, saha içinde ve dışında olağanüstü sportmenlik ruhu gösteren oyunculara her yıl verilecek olan Arda Güler Fair Play ve İnsanlık Ödülü'nün kurulduğunu duyuruyor. Güler'in yüzündeki şaşkınlık gerçekti. Böyle bir tanınma beklemiyordu, hele de rakip kulüp tarafından oluşturulan bir ödülde adının ölümsüzleştirilmesini hiç beklemiyordu. Mikrofon kendisine verildiğinde, genç Türk tereddüt etti, açıkça duygulanmıştı. Bunu hak edecek bir şey yapmadım, diye başladı, sesi hafifçe titreyerek. Sadece sizlerden herhangi birinin yapacağı şeyi yaptım. Futbol bizi renklere ayırır ama insanlıkta birleştirir. Sonunda hepimizin aynı ailenin, futbol ailesinin parçası olduğumuzu bana hatırlattığınız için teşekkür ederim. O anda, stadyumun içinde bir şey değişti. Enerji elle tutulur gibiydi, sanki onlarca yıllık düşmanlık, geçici olsa bile, daha asil bir duyguya yer açmıştı. Ve sonra, kendiliğinden, tribünlerde bir dalga başladı, Atletico taraftarları bir merengue oyuncusunun adını haykırıyordu, Güler. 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 Birçokları için bu, bir sonraki sezon başladığında ve rekabetler geri döndüğünde unutulmaya mahkum, sadece güzel bir an gibi görünebilirdi. Ancak benim için çok daha fazlasını ifade ediyordu. O 19 yaşındaki gencin Atletico'dan sembolik bir kupa kabul ettiğini izlerken, sadece İspanyol futbolunda tarihi bir ana değil, aynı zamanda hayatta gerçekten neyin önemli olduğuna dair temel bir derse şahit olduğumu fark ettim.
İzleyen aylarda, Güler'le ilişkim beklenmedik şekillerde derinleşti. Ara sıra akşam yemeği için evimizi ziyaret etmeye başladı, Lucas için bir mentor ve ailemiz için bir arkadaş haline geldi. Bu ziyaretlerden birinde, asla unutmayacağım bir hediye getirdi, hayatımı kurtardığı maçtan forması, eski Atletico formamla birlikte çerçevelenmiş. "Rekabetten daha önemli şeyler olduğunu her zaman hatırlamamız için," dedi, çerçeveyi salona asarken. O günden sonra hayatımız beklenmedik bir şekilde değişti. Hikayenin, en iyimser tahmincinin bile öngöremeyeceği derinlikte sonuçları oldu. Atletico yönetimi tarafından kurulan Arda Güler Fair Play ve İnsanlık Ödülü, dünya futbolunda küçük ama güçlü bir devrimi ateşledi. Barcelona ve Sevilla gibi İspanyol kulüpleri benzer ödüller oluştururken, bu hareket sınırları aşarak İtalya'dan Premier Lig'e kadar yayıldı. Güler'in o kritik anda gösterdiği insanlık, yalnızca bir hayatı değil, belki de futbol kültürünün kendisini kurtarmaya başladı. Ananın gözlerinde yeniden bir ışık görmeye başladığımı hatırlıyorum. Ölümle yüzleştiğimde, karımın gözlerinde söndüğünü gördüğüm o ışık, şimdi her gece yemek masasında Güler'in son maçlarını tartıştığımızda, yeniden parlamaya başlamıştı. Lucas artık okul koridorlarında utanmadan iki forma giyiyor, bir gün Atletico'nun kırmızı beyazını, ertesi gün Real'in Türk yıldızının 10 numaralı formasını. Çocuğumun bir zamanlar düşman gördüğümüz bir sembolü olan sevgisi, şimdi bana en derin gururu veriyor. Hastaneden taburcu olduktan 3 ay sonra, doktorlarımın tüm itirazlarına rağmen, Güler'in babası Umut Bey'in Türkiye'yi ziyaret davetini kabul ettim. İstanbul'un kadim sokaklarında yürürken, Arda'nın büyüdüğü mütevazı mahalleyi görünce, içimde bir şey daha da derinleşti. Futbol tutkusunun din, dil, ırk tanımadan insanları birleştirme gücünü yeniden keşfettim. Miguel, demişti Arda'nın babası, Boğaz'ın serin sularına bakan bir çay bahçesinde otururken, oğlum küçükken ona her zaman söylerdim, iyi bir futbolcu olmak kolaydır, iyi bir insan olmak zordur. Senin hayatını kurtardığı gün, benim için en gurur duyduğum anlardan biriydi, gol attığı için değil. Gözlerimden süzülen yaşları saklamaya çalışmadım. Kültürlerimizin ve dillerimizin farklılığına rağmen, o anda, babalar olarak paylaştığımız değerlerin evrenselliği bizi birleştirdi. Bazen, düşmanların yalnızca tanışmayı bekleyen dostlar olduğunu düşünüyorum. Sevgili Metropolitano Stadyumuna döndüğümde artık başka gözlerle bakıyorum. Elbette, hala tutkulu bir Atletico taraftarıyım, bazı temel kimlikler asla değişmez. Ancak şimdi, özenle gardırobumun en değerli köşesinde sakladığım, arkasında "Güler" yazılı beyaz formayı her gördüğümde, içimde bir sıcaklık yayılıyor. Maç günlerinde onu giymiyorum, bunu yapmaya henüz hazır değilim, her dönüşümün bir sınırı var.
Fakat gecenin sessizliğinde, bazen o formayı ellerime alıp kumaşını hissediyorum ve düşünüyorum, ölmem gerekiyordu ki gerçekten yaşamayı öğrenebileyim. Benim için artık derbi günleri farklı. Lucas ve ben stadyuma giderken, tasarımını birlikte yaptığımız özel, küçük ve gösterişsiz bir pankart taşıyoruz. Üzerinde parlak sloganlar yok, sadece zarif çizilmiş bir defibrilatör resmi ve altında, bazı kahramanlar beyaz giyer, bazıları kırmızı ve beyaz, ama hepsinin kalbi aynı ritimde atar. Basit görünebilir, ancak o defibrilatör resmi, bana ve oğluma, hayatın futboldan daha karmaşık ve değerli olduğunu hatırlatıyor. Maçlarda artık Güler sahaya çıktığında, Lucas'ın gözlerindeki parıltıyı görmezden gelmiyorum. Aksine onu anlıyorum. Ve belki de en şaşırtıcı itirafım, Real Madrid evinde oynadığında ve Arda bir gol attığında, büyük bir çaba sarf etmem gerekiyor sessiz bir memnuniyeti bastırmak için. Real için değil, anlayın, bazı sınırlar aşılmamalı, ben sonuçta bir colchoncho'yum ama sporu aşarak insanlığın gerçek bir sembolü haline gelen o genç adam için. Zamanla, kalp krizini atlatmamın ötesinde, ruhumu da iyileştirdiğimi fark ettim. Sınıf derslerimde artık tarihi farklı anlatıyorum. Büyük savaşları ve devrimleri öğretirken, öğrencilerime soruyorum, eğer bu insanlar, düşmanlarını da kendileri gibi insan olarak görebilseydi, neler değişirdi? Bu soru, stadyumun gürültüsünde kalp dururken öğrendiğim en derin derstir. Arda'nın o gün gösterdiği cesaret ve insanlık, hayatın ne kadar kırılgan ve değerli olduğunu anlamamı sağladı. Hayatta, tıpkı futbolda olduğu gibi, kaderin şaşırtıcı pasları vardır ve bazı kahramanlar, en beklenmedik formalarda ortaya çıkar. Ve bazen, gerçekten yaşamayı öğrenmek için ölümün eşiğinden dönmek gerekir. O kaderli pazar gününden önce bana bir Real Madrid oyuncusunu kahraman olarak görüp göremeyeceğimi sorsalardı, küçümseyici bir kahkahayla yanıt verirdim. Bugün ise, sadece onu kahraman olarak görmekte kalmıyor, kalbimin en derin köşesinde onu ailemizin bir parçası olarak hissediyorum. Ananın bir gece, mutfakta bulaşıkları yıkarken söylediği sözler beni derinden etkiledi. Miguel, belki de Tanrı kalbinin durmasına izin verdi ki, gerçek anlamda sevmeyi öğrenesin. Bu sözlerde derin bir bilgelik vardı. Ve gerçekten, kalp krizimin ardından, formalarımızın renklerinin ötesinde, bizi birleştiren daha büyük bir gerçeği görmeye başladım. İnsanlar sık sık bana soruyorlar, bu dersi öğrenmek için kalp krizi geçirmeye değdi mi? Böyle anlarda gülümsüyorum ve içtenlikle cevap veriyorum, bazı gerçekler sadece uçurumun kenarında dururken görülebilir.
Benim durumumda, dünya görüşümün değişmesi için kalbimin durması gerekti. Ve evet, bu öğreti her kalp atışına değer. Futbol, elbette, tutkuların ve kızgın rekabetlerin diyarı olmaya devam edecek ve içtenlikle, bunun böyle olması gerektiğine inanıyorum. Oyunun gerçek büyüsü kısmen bu karşıtlıkta, takımlarımıza olan koşulsuz bağlılığımızda yatar. Ancak Arda Güler bize, hakem maçın sonunu işaret ettiğinde, formaların ötesinde, hepimizin aynı insani yolculuğa çıktığımızı hatırlattı. Her gördüğümde gözlerinde hala o gün gördüğüm aynı kararlılığı ve dürüstlüğü görüyorum, şampiyonluk kupalarının değil, kurtardığı hayatların sayısıyla değeri ölçülen bir karakter. Bugün, tarih öğretmenliği yaptığım okulun koridorlarında yürürken, öğrencilerime taşıdığım iki büyük ders var. İlki, dünyamızı şekillendiren tarihi olaylar hakkında, ikincisi ise, bir gün kalbimin durduğu o stadyumda öğrendiğim ders, bazen gerçek kahramanlar, karşı tribünde oturanlardır ve tek bir insani jest, en köklü düşmanlığı bile aşabilir. Kalbim durduğunda, gerçekte yaşamaya başladım. Ve şimdi size soruyorum, sevgili dinleyiciler, hayatınızdaki gerçek rakiplerin kim olduğunu hiç düşündünüz mü? Ve belki daha önemlisi, onlardan biri bir gün yaşam ve ölüm arasındaki ince çizgide sizin yardımınıza muhtaç kalırsa, ne yapardınız? Yanıtınız, belki de kim olduğunuzun en dürüst ifadesidir.